Evet arkadaşlar, şimdi size harika bir trileçe tarifi vereceğim. Hazır tabii ki, uğraşamam biliyorsunuz. Evet, içini döküyoruz. Ivır zıvırları var. Un karışımı var. Bu karamel sosu. Bu da sos. Ne sosu hatırlamıyorum. 3 tane yumurta akını kırıyoruz. Çırpıyoruz, çırpıyoruz. Ben burayı niye bu kadar uzun çektim ya? Neyse, çırpıyoruz, çırpıyoruz, çırpıyoruz. Tabii ki ben çırpıyorum. Kardeşime veriyorum. İçin adı ne yapsın. 3 tane yumurta sarısını çırptıktan sonra ekliyoruz. Onu da çırpıyoruz, çırpıyoruz. Un karışımını ekliyoruz. Onu da çırpmaya başlıyoruz. Tabii ben hayvan gibi çırpmışım. Siz öyle bir hata yapmayın. Yavaş yavaş yapın. 180 derecede ısıtılmış fırına atıyoruz kekimizi. Burada selfie ışığımın şarjı bitti. Şansa bak. Şimdi radyodan açtık. 2,5 bardak süt. Evet, buçuğu da geldi. Bir paket krema. Ve bilemediğim o toz karışımını içine döktüm. Yine çırp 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 çırp. Evet, kekim çıktı. Sütümü döktüm. Dolaba atıyorum. Dinleniyorum. Görüntüsüne aldanmayın. Tadı mı efsane.